Evet, selamlar. Mezuna kalmayı düşünen kıymetli arkadaşım. Öncelikle şu mezuna kalmak ifadesini bir değiştirmek istiyorum. Çünkü çok tuhaf geliyor bana. Mezuna kalmak. Ne demek bu mezuna kalmak? Yani e, sınıfta mı kalıyoruz, ne yapıyoruz? O yüzden o kelimeyi bir atmak istiyorum. Ben hayalleri için, hedefleri için, geleceği için zorlukları göze almış, yeniden emek vermeyi göze almış kıymetli genç arkadaşım demek istiyorum sana. Şimdi sana bu videoda birkaç şey söyleyeceğim. Bu noktalar çok çok önemli. Dikkatle dinlemeni rica ediyorum. Hangi durumlarda mezuna kalmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşım. Kalmamak için de, mezuna kalmamak için de birkaç sebepten bahsedeceğim. Öncelikle bıkmışlık hissi var birçoğunuzda. E, uzun zamandır çalışıyorsunuz. Bir yıl, iki yıl, üç yıldır çalışan arkadaşlarımız var. Doğal olarak bu arkadaşlarımız artık bıkıyorlar. Yani beziyorlar. Çünkü kolay değil. Her dakika öyle kitabın başına oturmak, uzun uzun ders çalışmak gerçekten çok zor. O yüzden bu süreçte bu bıkmışlık hissin ne durumda? Bunu bir değerlendir. Çünkü seneye belki bir ay sonra bu bıkı-, bıkmışlık hissi yakana yapışacak ve çalışmanı engelleyecek. İkinci bir durum, e, hocam ben yeniden hazırlanırsam ya netlerim pek de artmayabilir gibi duruyor sanki. Peki hangi durumda netler artmaz? Onu söyleyeyim. Mesela bu sene çok iyi çalışmışsındır, çok sağlam çalışmışsındır, emek vermişsindir, ya tam sistemiyle çalışmışsındır, doğru çalışmışsındır, bol bol soru çözmüşsündür. Yani olması gereken her şeyi yapmışsındır ama kırk bininci olmuşsundur. Şimdi bu arkadaşımıza yeniden hazırlan demek çok kolay değil arkadaşlar. Çünkü bu sene olmayan, yani seneye ne olacak da olacak, ne değişecek? Değiştirebileceğim bir şey var mı gerçekten? Bir hatan var mı? Bu noktada yeni bir maddeye de geçelim aslında. Bir hatan varsa eğer, çalışmanda bir sıkıntı varsa bunu düzeltebileceğini düşünüyorsan yeniden hazırlan. Eğer bunu düşünmüyorsan yeniden hazırlanmamalısın. Yani bir şeyler olumlu yönde değişebilecekse çalışmalarında yeniden hazırlanmalısın. Ama değişmeyecekse yeniden hazırlanmamalısın kesinlikle. Bir de şu an sıralamanda seni hayaline götürecek bir alternatif var mı? Bunu değerlendir bence. Yani bak bölümlere, üniversitelere, seni hedefine, hayaline ne götürebilir acaba? Böyle bir seçenek var mı gerçekten? Bunu değerlendir. Buna bir bak, bunu bir incele derim ben sana. Yani mezuna kalmamak için mümkün olduğunca her şeyi yapmak lazım. Ama eğer seçenek yoksa o zaman hayallerimiz için, hedeflerimiz için mezuna kalabiliriz. Yeniden hazırlanabiliriz. Bir de şunu da söylemem lazım arkadaşlar. Kötü bir haber ama on ikinci sınıf öğrenciler seneye biraz fazlalar. Yaklaşık üç yüz bin kadar. Bu öğrenciler arkadaşlar geçen yılda, bir önceki yılda hep pastanın iyi dilimlerini aldılar. Yani iyi sıralamayı genelde on ikinci sınıflar elde ediyorlar. Mezunlar daha az azınlıkta iyi sıralamalarda özellikle. Yani doğal olarak rakipler çok fazlalaşacak. Özellikle ilk yüz bin içinde rakip çok daha fazla olacak. Bunu da göze almak gerekiyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. En son olarak şunu da söyleyeyim. Mezuna kalma olayı Kötü bir şey değil arkadaşım. Yani ben mezuna kaldım, her şey bitti mi? Hayır yani. İşin psikolojik boyutları var çünkü. Çevrenizden aa yeniden mi hazırlanıyor? Aa kazanamadı mı? Ben kazandım. Bir üniversiteye gidebiliyordum ama gitmedim. Niye? Çünkü hayallerim için, geleceğim için. Bakın, kısa vadeli sorunları uzun süreli hayallerinizin önüne koymayın arkadaşlar. Kısa süreli heveslerinizi de uzun süreli mutluluklarınızın önüne koymayın. Sınav ancak bu şartlarda kazanılabilir. Eğer bu şartları göz önünde bulunduramayacaksan varsa bir bölüm gidebileceğin git. Zaten gidebileceğin bir bölüm yoksa zaten, zaten yapacak bir şey yok. Ya hazırlanmayı bırakacaksın, üniversiteye artık gitmemeye karar vereceksin ya da yeniden hazırlanacaksın. Çünkü istemediğin bir bölüme gittiğinde de yani zaten mutlu olmayacaksın ki çok mantıklı olmayacaktır bu hedefte. Dinlediğin için, bana sabrettiğin için teşekkür ediyorum. Kendine çok çok iyi bak. Üzme kendini.